Karagöl macerasını da sonlandırdık. Buraya bir daha geleceğiz demiştik ve gerçekten de harika oldu. Göl ve dağ manzarası bu şekilde 3107 metre Karagöl etabı tamamlandı. Şimdi aşağıda bir iniş konuşmamız olacak. Bakalım ne tarafa doğru bize yol verecek. Araziler biraz sıkıntılı. Maalesef şuradan tırmandık. Şuradan tırmandık. Ancak tırmanış yolu tam olarak şurasıymış. Şurada arada patika görebiliyorsanız o patikadan tırmanış yolu var. Zirvede şurası oluyor. Şuralarda kurt ini olarak geçiyor. Kurt ini. Şurada da ayı ini varmış sanırım şu dağın arasında. Dönüşe geçiyoruz. Harika manzara eşliğinde. Şuraya bakar mısın ya? Şuraya bakar mısın ya? Sağ aşağısı, sol aşağısı uçurum. Ay, ben böyle biraz sağa geçeceğim. Ben verdiğimiz at dönerken yine yerinde. <laughs> Burası değişik bir yer. Arazi çok çorak ya. Hani ağaç olmaması çok rahatsız edici geliyor. Yükselti falan güzel ama sürekli boğazın kuruyor. Tamam, akarsu var her yer. Sulak. Yukarıdan Karagöl gölü veriyor. Ama yok yani. Öyle köyüm olsun da yaşayayım da geleyim de senede bir falan gelinir öyle işte. Gölde bir yüzersin falan. Soğuk suya da girmedim demezsin yani. Öyle şelale sularıyla falan kıyaslanacak bir durumu yok Karagöl'ün. Gerçekten soğuk. Bunu pek çok şelaleye girmiş olarak söylüyorum yani. Olduğunu söylemiştik. Şöyle dik inişler ve dönüşlere de sahip aynı zamanda. Yani motorla gelmek isteyenlere duyurulur. Mükemmel. Ormanın içinden Aksu Yaylası'na döndüğümüz yere kadar stabil devam ediyoruz.
İnişdibi'nden gidelim dedik. Bu yolda sanırım bizi bir yaylaya veriyor. Valla biraz bunu görerek de gittik. Hoşumuza gitti. Biraz maceralı olsun. Çünkü çok düz yol gideceğiz. Aynı yolda gitmek istemiyoruz. Yine bir farklılık yapalım dedik. Yavuz Kemal üzerinden İnişdibi'ne doğru gidiyoruz. Karagöl'den gelerek. Hedef İnişdibi. Oradan Çaldağ derken aşağı doğru ineceğiz. An itibariyle Kulakkaya Yaylası'ndayız. Bir lastik basınç kontrolü, bir sigara molası dendi. Ufak bir durduk. Buraya da görüntüleyelim. Buradan İnişdibi'ne doğru devam edeceğiz. Kulakkaya Yaylası gerçekten güzel bu arada. Gelmek isteyenler yolda bayağı asfalt ve virajlı. Motorcular sever. Devam. Şu anda Kulakkaya Yaylası'nda pazar günü bulunmaktayız. Buranın kalabalığı gerçekten bir hayli fazla. Giresun Dağ ve Restoran'a doğru yemeğe geçiyoruz şu anda. Şu trafikten çıkabilirsek bütün Giresun halkı buradaymış gibi hissediyorum şu anda. Selam vermeye çalışıyorlar herhalde ama. Gerçekten bütün halk burada ya. Kulakkaya Yaylası bayağı hafta sonu kalabalık oluyor. Gelmek isteyen gelmesin abi hafta sonu. Hafta içi gelin. Alan mükemmel. Doğru tercih ama çok kalabalık.
Ve efsane otel falan filan her şey var ya. Çok çok acayip yerler var. Buradan da geçelim bakalım. Biraz viraj. Biraz sürüş. Süper. Coğrafyaya bakar mısınız şuraya? Wow. Harika harika. Yani insanlar arabada ne zevk alıyor bilmiyorum tabii. Motor sürmedikleri için <laughs> bir yorum yapamıyorum onlar için. Şu doğaya kokuyla beraber, rüzgarla beraber hakim olmak efsane bir duygu. Önü boş, sağ ol abi. Evet. İnmeye devam ediyoruz. İniş dibine doğru. Kulakkaya Yaylası da böyleydi. Artık yayla bitecek bitecek diyorum ama habire bir şey geliyor görüntü. Yani yayla pek bitirmek istemiyor kendini. Sağa doğru gidiyoruz. Hadi bakalım.
Getting drunk from 7 to 3, overindulged in flesh like it's free. We're on a fast ride, we're monkeys killing time with machines.
Bir tık ben de virajlamayayım mı ya?
Making love that we don't even feel. You don't even notice if it's her or it's me. But somewhere deep in it's cutting like a knife, so you just kill it with the wine. All of a sudden you are free.
Azıcık tekimizi sıkmayalım şurada.
You call your mom and say, hey, it's me. I just need some more mommy money. I'm gonna spend it filling up my house, my face, my body, and my tongue.
İçeriden içeriden geliyorlar görüyorsunuz.
'Cause I just wanna feel good.
Yani hakim olmak lazım yola.
Using all that's left, somewhere in your chest, on your sweetheart hit and miss. Uh-oh. Uh-oh. Forever young in shades of gold, 'cause our plastic looks never get old. Getting kicks from coffee on the go. When you get up, you get up good. And all you ever understood. One of the clothes, wanna find a little calm. Now the world is turning dark, so you just do what you do. Using all that's left, using all that's left, somewhere in your chest, somewhere in your chest. Using all that's left, somewhere in your chest, all your sweetheart hidden in.
Nerede Levent abi? Levent abi de iyi viraj gelir ha. <laughs> Resmen yapıyor yani. Bak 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 virajda geçecek.
Oh, oh.
All that's left, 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 all that's left.
Giresun İnişdibi Dağ Evi Restoran. Yemeğimizi yedik. Gayet de ilgililerdi sağ olsunlar. Kendilerine teşekkür ederiz. Böyle güzel bir yer. Arka tarafta güzel bahçeleri var. Şu abimiz herhalde direkt olarak <laughs> sahibi olabilir. Her şey kıvamında. Yola doğru devam ediyoruz. Turu bitirdik sayılır.